Ben o zaman tek tek sorayım. Aykut Hoca. Ben çok iyi tanıyorum ama.
Yani
Sen onun Fenerbahçe ilk başını söyleyeyim mi nasıl olduğunu? Söylediler mi? Bilir misin?
yok hocam, yok bilmiyorum.
Geldiği ilk yıl askerdi o. İzin alamamıştı kampa. Hazırlıksız Rize'ye ilk lig maçına gittik. Yedek. 0-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı oyuna girdi. 4 tane attı. 4-0 öne geçtik. 5-0 bitti maç. İlk yılında antrenöründe de şampiyonluk yaşadı.
Demek ki kalbinin temizliği bazen insanın hayatında böyle önüne Allah sunuveriyor yani.
Güzel.
Bir de Yüzler Kulübü var ya, Aykut Hoca 200'ler Kulübü'nde.
Yani.
200 golü geçti.
Yani kalbini güzel dedi.
Ha şimdi insanlar bazen hani 3 hafta, 5 hafta, 2 ay, 3 ay olduğundan farklı davranıp 3 ay sonunda aslında gerçekten ne olduklarını anlarsınız ya. Ben hani Aykut Hoca yani 1,5 yıla yakındır hani tanıyorum. Gerçekten hayatımda tanıdığım ender insanlardan bir tanesi. Yani söyleyecek kelime bulamıyorum yani. Bu şampiyonluk ona futbolcularımız, o bize hediye diyor, biz de onlara hediye ediyoruz yani.
Aziz Yıldırım.
Çok eleştiriyorlar. Ama mesela çoğu futbolcu başkanına bazen kızar işte hani atıyorum ücretler ödenmez bilmem ne olmaz falan filan ama Aziz Yıldırım Fenerbahçe her şeyini adadı. Ben ona en ufacık şekilde kızamıyorum bile. Yani ne istesin herhalde bana sana ücret vermiyorum dese bile karşı çıkmam vardır bir bildiği derim.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Emre?
Aykut Hoca, yani ben size de söylemiştim daha önce hocam zaten. Yani ben çocukken bunu böyle kullanıyorum çok da yine yanlış anlamasın insanlar. Yani Fenerbahçeli olduğum için yani odamda 3 kişinin posteri vardı sizin, Aykut Hoca'nın, bir de Nova'nın vardı üçünüzün. Şimdi sizle tabii görüşüyoruz ama birbirimizi tanısak da çok fazla böyle bir takım içinde çalışmadığımızdan dolayı bazı şeyleri insan tanısa da net bir şekilde Aykut Hoca'yla geçirdiğimiz zamanlar çok daha fazla olduğu için söyleyeceklerimi sakın yanlış anlamayın ya. Beni hayal kırıklığına uğratmayan, tanıdıktan sonra ama geniş kapsamlı tanıdıktan sonra hayatımda çok değerli olan, yani gözümde çok fazla büyüttüğüm insanlar oldu ama sonradan beni hayal kırıklığına uğratan, hayatımda gördüğüm ve beni hayal kırıklığına uğratmayan ender insanlardan bir tanesi.
Ne mutlu.
Bu anlamda kalbi dediği gibi kesinlikle Allah o yüzden kalbine göre verdi bence bu sene şampiyonluğu. Aziz Başkan da çok zor bir insan olsa dahi kalbinin çok temiz olduğuna inandığım, kesinlikle çok önemli bir Türk futbolunun bence en önemli karakteri şu an için. Bazen bana kızdığı zamanlarda olmuştur geçmişte ama ben gerçekten Fenerbahçe için, bu camia için herkesi karşısına alabilecek bir insan olduğundan dolayı ona çok aşırı bir, çok büyük bir şekilde saygı duyuyorum.
O hale bürünüyorsunuz yani.
Totemleriniz var mı totemler?
Benim totemim sadece kendi maçıma çıkarken var.
Ne o? Sende mi kalsın?
<laughs> Sen de kalsın.
Sende mi kalsın? Seni kestim, bundan sonra bakacağım. Söyle söyle totemini merak ettim. Çok totemci arkadaşlarım var benim de.
Yok zaten yani saklamıyorum ki zaten totemimi ya da bana uğur getirdiği şeylere inandığım şeyleri saklamıyorum da yani. Totemi söylemeyeyim de hani uğur getirdiğini değil, ya şanssız getirdiğine inandığım bileğime mesela flash servis arıyorum.
Ha. O değil ama sonra sorarsın bana.
Yok ona sonra söyleriz.
Emre, senin var mı totemin? Duada.
Ben yani bir annemi ararım, dua isterim. Öyle giderim. Bir de bir parça var giderken stada onu çalıyoruz.
Hangisi?
Öyle bir remix yapılmış çok eski bir parça. Kenan da onun Yaparım Bilirsin diye bir parçası var. Onu Mahsun Kırmızıgül söylüyor.
Böyle mi konsantre oluyorsunuz?
Yok yani işte biraz ortamın yumuşaması.
Güzel.
Yani ben artık çok fazla maçlarda gerim.
Santos'un öyle bir sorunu yok. Şey yapıyor, kulaklık zaten güzel şey değil.
O maça giderken onu dinliyorduk. Yani takım halinde belki bir o şeydi. Hep beraber yaptığımız bir totem mi diyorlar artık ona, ne diyorlarsa. Yani Türkiye'deki yani insanların anlaması gereken bir şey var bence. Yani dünyada başarı yakalamış takımlar dahil hep kendi milletinin oyuncuları. Mesela İspanya'da Barcelona aldı başını gitti ama 6-7 tane bildiğimiz İspanyol oyuncu sayabiliyoruz. Veya benim Galatasaray'da oynadığım dönemde o takımın içine baktığınızda 7-8 tane Türk oyuncu sayabiliyorsunuz. Yani ben yerli kaliteli oyuncuların en iyilerinin bizde olduğunu düşünüyorum.
Bunu duygular da ekleyebilir miyiz?
Kesinlikle coşkulu oynayan iyi futbolcular diyeyim yani. Yani kalite olarak baktığınızda mutlaka Beşiktaş'ın kadrosundaki oyuncular ki büyük takımda oynuyorlar. Galatasaray'da öyle ama ben hem coşkulu oynayan hem de uzun zamandır milli takımda oynayan oyuncular olarak baktığımızda bence bizdeki Türk oyuncular daha yani özverili oynadılar bu sene. Yanlış anlamasın, hepsi bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Bu farkı biraz sanki büyük takımlarda ortaya koyuyor. O ülkenin oyuncuları daha bir yürekten oynaması gerekiyor büyük takımlarda. Çünkü yabancı oyuncular gelen, yani Alex gibi bir kaliteli oyuncu. Lugano yine yüreğine koyan bir oyuncu. Bizde Nihan kaliteli bir oyuncu. Stoke Dia son dönemde çok iyi işler yaptılar. Yani hepsi Yobo aynı şekilde istikrar sağladı.
Bir istikrar sağladı yol.
Biraz da Türk oyuncuların sahiplenme duygusu herhalde yani takımını Türkiye'de olduğu için. Emre abinin dediği gibi bence biraz daha sahiplenme duygusu orada ön plana çıktı. Biraz daha savaşan oyuncu tipi biraz daha onlar oldu zaten. Emre abi, Topuz, ben, Selçuk yeri geldi o. Yani tabii öteki oyuncular hakkını vermem.
Mesela hakikaten Selçuk da mesela oynadığı maçta çok etkili oynadı.
Çok etkili oynadı. Mehmet Topuz çok geliştirdi kendini defansif yönden. Yalnız bu arada asıl işini unutmaya başladı. Ben hep iyi.
Gol asist yaptı
<laughs>
Mehmet Topuz'u da çağırdık aslında, koşuya çıkmış akşam.
ama
Yani ilginç. Hakikaten Topuz'u mesela ben her hafta çok iyi, çok iyi, çok iyi dedim. Ya, Kayseri'de vuruyordu, çakıyordu, sıfıra giriyordu falan. Onu biraz ihmal etti ama gelişim tabii.
o kimlikten çok farklı bir kimlikte oynadı ama yani.
Saygı duyulacak bir gelişme oldu ama asıl özelliğini hiçbir zaman kaybetmeyeceksin sonuçta yani. Tamam Gökhan geliştirdi savunmasını ama asıl özelliği hücumu. Bazen Oftaş'ta önde de oynuyordu değil mi? Metin Hoca senin dörtlünün önünde de oynatıyor.
Ben aslında önde oynuyordum zaten. Hep önde oynuyordum.
Hala öyle oynuyorsun.
Oyuncu eksik olduğu zaman geri. <laughs>
Zaten Gökhan'ın bir huyu var her maçtan önce. Abi sen beni gördün mü? Koşarken korner bayrağına doğru at topu diyor. <laughs> Yani devamlı böyle bir telkinde bulunuyor bana her maç öncesi.
Ya yani biraz daha kendimi iyi hissettiğim maç öncesi oluyor. Kendimi çok güçlü hissediyorum. O zamanlar genelde bu da tabii çoğu maçta olduğu için <laughs> kendim öyle hissettiğim için Emre abiye diyorum, Emre abi hani işte diyorum yani biraz daha biz kendimizden ödün verelim ki yeter ki başarı gelsin.
Maşallah.
Gerçi 4. yılım yani benim de burada. Ya artık yani hep bizim takım arkadaşlarımız Semih olsun, Selçuk olsun defalarca kez şampiyonluk yaşamış oyuncular. Hep bize diyordu yani burada bir şampiyon olun. O zaman daha farklı her şey olacak diye. Ben yani sesimden de herhalde kaynaklanıyordur. Yani anlaşılıyordur. Gerçekten çok farklı burada şampiyonluk yaşamak.
Uluslararası oyun.
Ya bizim bu yıl o kadar biz çok yorulduk gerçekten. Yani Trabzonlular, biz gerçekten çok yorulduk. Yani bu şey gibi oldu. Bir iki tane atletin 100 metre koştuğu zaman hani izleyebiliyorsunuz.
Her maç final oynadınız.
100 metre koşar. Hani izleyici yorulmaz.
9 saniyede bitiyor.
Ama 10.000 koşulduğu zaman iki tane atletin yan yana koşulduğunu hep nefes nefese gittiğini izleseniz seyirci olarak siz de yorulursunuz yani.
Evet.
Bence herkes futbolcuların, tarafların dışındaki yani evet tarafların işte yani ne diyeceğimi de unutturdum hocam.
Yani koşucunun biri de sinir olur ve bırakır yani. Ama ikiniz de bırakmadınız.
<laughs>
Dağıttım mı seni? <laughs>
Ama her maç final oynadınız, her maç.
Tarafların dışındaki tarafların dışındaki insanlar da hani rahatlamışlardır artık diye düşünüyorum yani.
Yalandan konuşup. <laughs> Bence öyle değildir.
Hani bence kesinlikle öyledir.
Yok şimdi ben anlamadım senin sıkıntını.
Yani <laughs>
<laughs> Canım benim.
hani Beşiktaşlısı bence Güntekin abi anladı, dinliyordu.
<laughs>
<laughs> Yani Beşiktaşlısı, Bursalısı da hani onlar da artık bitti bu iş. Artık hani şampiyon belli.
Tabii her maç final oynamak da psikolojik olarak büyük bir yük getirdi üzerinize.
Evet.
Yani futbol, o fizyolojik yorgunluğu kenara bırakalım. O yorgunluk farklı bir yorgunluk ama mental olarak da her maç final, her hafta final, her maç final, her hafta dönüm noktası aşırı bir yorgunluk getirmiş olabilir o.
Yani işte söylüyor soyunma odası.